Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçer'den. Gene klasik bir sakal tıraşı ile karşınızda olacağım. Bu sakal tıraşında e, yalnız jiletli tıraş makinesi ve tıraş kremi kullanacağım. Tıraş kremi olarak yüzüm her ne kadar hassas bir cilt olsa bile bu sefer Arko Cool'u kullanacağım gene. E, tıraş makinesi olarak jiletli tıraş makinesi dedim ama e, burada gördüğünüz Tima marka üstten açılan yaprak jiletli e, tıraş makinelerinden kullanacağım. Bir önceki hani kullanımında Permasharp kullanmıştım. Permasharp yaprak jilet. Açıkçası Permasharp yaprak jilet eskiden severdim ama bugün için hani çok beğenemediğimi rahatlıkla söyleyebilirim. Bu açıdan videosunu yayınlamayacağım. Ee, gene Derbi Usta'yla kullanacağım. Bunu esasında genel kullanım için almıştım. yirmi beş otuz lira arası piyasada hani fiyatı olan bir jiletli tıraş makinesi olarak hani vücudun genelinde kullanmak için. Ama bu sefer sakal tıraşında da kullanacağım. İçine jilet hani olarak Derbi Ustamızı koyuyorum. Hani görünüşte oldukça düzgün görünen bir jiletli tıraş makinesi, fakat buna karşılık hani dışındaki krom kaplamayı çok beğendiğimi hani söyleyemem. Özellikle şu merkezde hafiften bir pas rengi oluştu. Şunun altında. Genelinde hani bir pas yok. Genelinde pas yok ama buna karşılık hani dediğim gibi o kısım itibariyle bile olsa çok beğenmedim diyebilirim. Ayrıca da hemen hani bir kullanımla alıp hemen denemeyi yanlış gördüm. Bu nedenle hemen çekmedim. Sanırım herhalde iki aydır falan elimde. Bayağı kullandım. Ona rağmen de hani genel olarak herhangi bir yerinde pas mas yok. İşte tam göbeğinde bir tane pas lekesi oluştu. Şimdi yüzümde hafif gene bir tıraş öncesi nemlendirici. Tıraş fırçamız Jaguar bin yetmiş bir profesyonel, domuz kılı, büyük ve gür. Şöyle iri bir fındık kabuğunun içini dolduracak kadar bir. Hemen tıraş kremini koyup fırçamın aldığı kadar suyu çarpıyorum.
Ee, bu tip hani kılları çok gür fırçalar özellikle içindeki tuttuğu suyla bile size bir sakal tıraşılık hani köpüğü rahatlıkla çırpabilmekte. Ayrıca kabın içine su koymanıza gerek kalmıyor. Ve içinde tuttuğu su hani yüksek gibi geliyor çünkü köpük evet ince gibi de görünüyor. Ya tabii yüze vurunca tabii o kıvamı inceleyecek. Daha doğrusu koyulaşacak. Şu anda kıvamı ince. Yüzüme hemen tıraş suyumu vuruyorum. Hafif bir nemlendirme yapmıştım sözde ama gene de hafiften bir nemlendirici elime geldi. Bu aynı zamanda e, tıraş öncesi cilt bakımı. E, şimdi tıraş köpükleri, tıraş jelleri falan cildi kuruttuğu için, nemini de aldığı için tıraş öncesi böyle bir bakım yapmak gerekiyor ki cilt kurumasın. Cildin üzerinde su tutucu bir tabaka oluşuyor nemlendirici sayesinde. Hani cildin nemini büyük ölçüde koruyoruz. Cildin kurumaması önemli. Cilt ne kadar kurursa o kadar geç toparlanır. Başlayalım. Tabii biraz çırpınca böyle yüzde koyulaşacak bu köpük. Kalınlaşacak. Köpüğümüzün taze sıkılmış krema veyahut her zaman dediğim gibi yani ev yapımı yoğurt kıvamında olması lazım. Şu yüzümde gördüğünüz köpük kıvamı çok ince bir köpük. Bu nedenle jilet ciltte kayarken agresif kayıyor. Cilt tahrişi daha fazla. Bu yüzden daha koyu bir, hani başında da tarif ettiğim gibi size bir köpük yapın ki jilet ve bıçak ciltten daha güzel kaysın. Atıyorum tıraş köpükleri var, sprey mesela, onların kıvamlarını düşünün.
O köpükler mesela kıvamı güzel ayarlanmış bir köpüktür. Yüzümde iki üç günlük sakal. Evet, köpük kıvamlanmaya başladı. Ben bu Tima'yı bir ucuz bir milyoncudan aldım. yirmi beş liraya. Yani çok büyük bir beklentim de yoktu bu yüzden. Evet, nemlendirici yüzünden köpük hızla sönmeye çalışıyor. Ama cildin nemli kalması da şart. Güzel köpük tutan bir fırçamız var.
Başlayalım. Şimdi bunları bazıları hani şöyle hafiften gevşek tutabiliyor. Ee, sebebi sakallarının kalın, sert ve gür olması, dipten alabilmek için daha agresif yapıyor. Biraz gevşetiyor şöyle. Jilet bu sefer biraz daha ağzı yukarı kalkıyor. O şekilde yapmayın. Cildinizi ciddi tahriş edersiniz. Sonuna kadar adam gibi sıkın. Ee, yüzümde jileti hissetmediğimi rahatlıkla söyleyebilirim. Evet. Yani yüzdeki hissi güzel. Şu kavisli kafanın şuradaki hareketi de güzel.
İşte sakalın şu kısmındaki minik minik sivilceler şurada bir tane minicik kesildi işte. Adamın yüzü eğer yağlıysa gerçekten biraz da akne sorunu hani böyle yatkınsa elli yaşında bile çene bölgesinde bu sıkıntı olabiliyor. Zaten benim çene sakalını özellikle kesmemekte ısrar etmemin bir sebebi de oydu. Şu kısmı hiç kesmeyi sevmiyorum. Kanıyor. Şu kısmı kibarca alın. Çok kibardır. Şuralar yaralanır. Yani şu çukurda kavisli kafanın çalışması güzel. Geçen jiletli usturayla hani sakal tıraşında kanayan yer aynı yer gene kanadı. Tam olarak aynı yer. Geçmiş yıllarda hani gençlik yıllarımızdaki bu hani kontrolsüz sivilce tedavileri falan bunların sonuçlarında çok iri şekil bozuklukları var. Hani gene de hani ben usturada ve tıraş bıçağında belki ısrar edebiliyorum ama şu olaydan hani yakınanlar tıraş makinesi kullansın. Şurayı kibarca alıyoruz işte. Yalnız bu derbi usta gerçekten güzel bir berber usturası.
Şimdi bu aletin o kavisli yerdeki hareketini gerçekten beğendim. Jilete verdiği açı itibariyle jileti hissettirmemesi de güzel. Dikkat ederseniz ufak tefek sivilce kalıntıları, şunlar bunlar, yani şekil bozuklukları çene bölgesinde. Onlardan da hiç yakınmıyorum. Yine de usturamı ve tıraş bıçağımı kullanmaya devam ediyorum. Bunlar için zaten kan taşına bile gerek yok. Birazdan vuracağım şapı. Şap bile yeterli gelecek. Kılları hiç çektirmeden. Yalnız usturayı daha rahat kullandığım bir gerçek. Gerçekten. Bugün gececiyim, o yüzden gündüzden bir sakal tıraşı yapıyorum. Zamanımız da var. Güzel güzel oluyor işte. Başlayalım. İkinci katı vuruyorum. İkinci katta da jileti hissettirmiyor.
Ya ustanın bu olayı ayıdır. Ha, bir dakika. Sanki biraz aslında agresif gibi de ben jileti niye hissetmiyorum onu anlamıyorum.
Belki jiletli tıraş makinesine karşı bir küçümseme var, bilmiyorum. Belki de öyle bir şey var. Çünkü usturada yüze sürterken gerçekten çok kibar sürtüyorum. Biraz agresif gitti gibi. Evet, yüzümde bir sızlama var. Hafiften. Usturanın sakal tıraşını daha kibar yapabildiğimi rahatlıkla sizlere söyleyebilirim. İlginç. Evet, kan man her şey durdu işte. Yani kan taşı sürmeye bile gerek yok. Şap özellikle e, kolonyadan fazla önerilir. Zaten yüzünüzde dünya kadar bıçak gezmiş defalarca. Zaten cildiniz tahriş olmuş. E, üstüne bir de kolonya vurursanız daha bir hani e, tahriş belki artıyor. Bu nedenle özellikle e, kar, kolonyaya kıyasla daha fazla öneririz. Tanesi dört beş liradır. Rahatlıkla e, cilt şapı diyerek bile internetten sipariş edebilirsiniz. Berberinize sorarsanız hani rahatlıkla yönlendirebilir. Benim kullandığım şu F N X. Demin gördüğünüz Zaza'nın şapı. Tanesi ne yazık ki elli altmış lira oldu. Şu yerli. Fiyatı beş lira altı lira. Aynı işi rahatlıkla yapıyor diyebilirim. Yapıyor.
Bugün işe gideceğim için şu kısma gene sürmeyeceğim. Gömleğin yakasını ziyan etmesin diye. Daha doğrusu hani yağlamasın diye. Ya şöyle bir bakıyorum yalnız gerçekten. Çok güzel bir sinek kaydı sakal tıraşı oldu. Hani jileti çok hissetmedim diyorum ama demek ki gene de güzel bir kesme yaptı. Yüzümü durulayıp siz aslında şap cildinizde kuruyana kadar bekleyin. Ben videonun süresi itibariyle hani birkaç dakika birden kısaltmak istedim videoyu, o yüzden. Cildinizin çok güzel sıkılaştığını görürsünüz. Şap çok güzel bir gözenek daraltıcıdır. Evet dostlar, birazdan Arko'nun avokado özlü nemlendiricisiyle nemlendirip yüzün şu kısmını boyuna vurmadan sakal tıraşını bitireceğim. Eve geldikten sonra yüzü adam gibi bir yıkayıp komple boyu dahil bir kez daha nemlendireceğim. Video her an gidebilir. Standart kayıt süresi itibariyle. Arko, avokado, sütlü nemlendirici. Bu da tıraş sonrası cilt bakımı. Çünkü başta sürdüğüm nemlendirici büyük ölçüde köpük aldığı için şöyle hafif bir nemlendirme gene de tıraş sonrası güzel oluyor. Evet dostlar, yirmi beş liralık Tima bir sakal tıraşı yaptık. Ve gayet hani güzel de bir sakal tıraşı oldu. İki aydır falan dediğim gibi kullandığım bir malzeme. Ona rağmen herhangi bir hani pas görmedim. İçindeki o ufak bir yer hariç.
Esasında genel temizlik için aldığım bir malzemeydi. Hani şahsi görüşüm <clears throat> gene de rahatlıkla kullanılabilir bir malzeme dediğim gibi. Jileti taktıktan sonra şöyle ağzını hani gevşek bırakmayın. Bazısı agresif sakal tıraşı ister. Permatik ucu kırar gibi. Biraz daha sıkı kapatın. Tam yatsın. Jilet şu kavisi alsın. Cildinizi aksi takdirde tahriş eder. Evet dostlar, ben Türk Avcı Hamza İksel Koçer'dim. TİMA jiletli tıraş makinesiyle bir sakal tıraşı yaptık. Gerçekten güzel oldu. Sinek avcısı da çok iyi oldu. Çok rahat iki gün idare edecek bir sakal tıraşı ile beraber. Yüksek müsaadenizle huzurunuzdan ayrılıyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.